Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle yeni yılınızı kutluyorum. Yeni yıl memleketimize, milletimize, insanlığa hayır huzur getirsin. iki bin yirmi dört yılını bugün tamamlıyoruz. iki bin yirmi beş yılı inşallah memleketimize, milletimize hayırlı olur. Ee, biliyorsunuz her ay yapmış olduğumuz bilgilendirme toplantısına bu ay hem yılbaşı nedeniyle almış olduğumuz tedbirleri de ilave edeceğiz. İlaveten de Suriye'deki yeni gelişmeler çerçevesinde göç ve gönüllü geri dönüş hususunda birlikte değerlendireceğiz. Sonrasında da eğer varsa soru cevap kısmıyla da ilimizdeki gündemi değerlendiririz. Aralık ayını geride bırakıyoruz. Huzur şehri Sakarya'mızın bu unvanını koruyabilmek için her alanda güvenlik güçlerimiz, emniyetimiz, jandarmamız, sahil güvenliğimiz gece gündüz demeden çalışmalarını sürdürüyorlar. Ben sadece bu ayın verilerini paylaşacağım, Aralık ayını. Çünkü her ayın verilerini ayrı ayrı paylaşıyoruz. Öncelikle bu faaliyetlerde bulunan emniyet jandarma birimlerimize, sahil güvenlik birimlerimize, istihbarat birimlerimize şükranlarımı sunuyorum. Arkadaşlarımız gecesini gündüzüne katarak yedi gün yirmi dört saat çalışıyorlar. Bundan dolayı da tüm arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. İl Emniyet Müdürlüğümüz, İl Jandarma Komutanlığımız, Sahil Güvenlik Karakol Komutanlığımızca Aralık ayı içerisinde dokuz yüz elli altı şahsa işlem yapılmış ve e, bunlar yakalanarak adli mercilere teslim edilmiştir. Şüphelilerin adreslerinde yapılan aramalarda, araçlarında yapılan aramalarda ise yedi kilo dört yüz seksen dört gram bonzai, altı kilo yüz yetmiş beş gram esrar maddesi, beş bin dokuz yüz altmış adet uyuşturucu hap, üç yüz üç gram metamfetamin maddesi, yüz elli gram skunk maddesi, kırk iki adet uyuşturucu kullanma aparatı, yirmi iki adet Hint keneviri, yirmi mililitre amfetamin maddesi, on beş gram kenevir tohumu, on adet hassas terazi, bir gram kokain maddesi, uyuşturucu madde ticaretinden elde edildiği değerlendirilen altmış üç bin altı yüz kırk beş T L nakit para ele geçirilmiştir. altı yüz kırk yedi bin altı yüz altmış adet dolu ve boş makaron, dört bin dört yüz yirmi üç litre kaçak alkol, üç bin dört yüz yetmiş yedi paket bandrolsüz sigara, bin yüz kırk dört adet gümrük kaçağı puro, altı yüz seksen beş adet elektronik sigara, üç yüz kırk dört kilo açık tütün.
üç yüz yetmiş yedi adet gümrük kaçağı emtia, sekiz adet sigara sarma makinesi, yüz otuz adet ruhsatsız tüfek, elli sekiz adet ruhsatsız tabanca, yirmi yedi adet kuru sıkı tabanca, bin on sekiz adet değişik çap ve markalarda mühimmat, çalıntı iki oto, altı motosiklet, iki bisiklet ele geçirilmiştir. Terör örgütleriyle yapılan mücadelede D A H, P K K, K C K, FETÖ, P D Y toplam yirmi sekiz şahıs yakalanmıştır. Göçmen kaçakçılık kapsamında sekiz organizatöre, iki yüz doksan beş yabancı uyruklu şahsa adli ve idari işlem yapılmıştır. Kumar oynayan beş şahsa adli, oynatan dört şahsa idari işlem yapılmış, iki iş yeri on gün süreyle faaliyetten men edilmiştir. Fuhuş yapıldığı tespit edilen bir ikamet komisyon kararıyla mühürlenmiş, iki adet iki şahsa adli işlem yapılmıştır. Ayrıca çeşitli suçlardan aranan toplam yüz doksan beş şahıs yakalanmış. Yakalanan şahıslardan yüz kırk şahsın sıfır beş yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, otuz beş şahsın beş ila on yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, on üç şahsın on yirmi yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, dört şahsın ise yirmi yıl üzeri kesinleşmiş hapis cezasının olduğu anlaşılmıştır. Ayrıca Sahil Güvenlik Karakol Komutanlığımızca beş yüz seksen altı şahsa sorgulama yapılmış, altmış dokuz adet deniz aracı kontrol edilmiş, bin yüz metre yasa dışı balıkçı ağına el konulmuş, üç yüz otuz bin yüz yirmi T L idari para cezası uygulanmıştır. on üç adet balıkçı gemisinde bulunan yüz elli dört bin üç yüz yirmi dört litre yakıta ulusal marka denetimi yapılmış, on şahsa idari işlem uygulanmıştır. Yapılan trafik denetimlerinde yüz doksan bir bin yüz on iki araç ve sürücü denetlenmiş, kural ihlali yapan ve eksikliği bulunan yirmi iki bin üç yüz altmış altı araca yasal işlem yapılmıştır. bin dört yüz doksan yedi araç trafikten men edilmiştir. Abartı egzozdan yüz on dört araca, yüksek sesle müzik dinleyen iki yüz on dört araca, hatalı parktan dört bin üç yüz yirmi sekiz araca ceza işlem uygulanmış, iki yüz altmış beş araç otoparka çekilmiştir. Toplam kırk yedi milyon üç yüz yetmiş beş bin yedi yüz on yedi T L trafik idari para cezası karar tutanağa bağlanmıştır. Huzurun korunması için emniyet, jandarma, istihbarat birimlerimiz gerekli çalışmalarını kararlılıkla devam ettirecekler. Arkadaş bugün, arkadaşlar bugün yılbaşı biliyorsunuz. Bununla ilgili e, özel tedbirler aldık. E, Emniyetteki, jandarmadaki tüm arkadaşlarımızı alana çıkarttık. Gerek meydanlarda, gerek e, yoğunluk olan e, mekanlarda gerekli tedbirleri alacaklar. Vatandaşlarımızın huzur içerisinde bir yılbaşı geçirmeleri için e, her türlü tedbiri aldık. Emniyetimiz yüz kırk beş noktada iki bin beş yüz otuz personel ve dört yüz doksan beş ekip ile e, tedbir aldı. E, jandarmamız da yine yüz on iki noktada bin yüz elli yedi personel ve üç yüz altmış beş ekip ile emniyet ve trafik tedbirlerini aldılar. Bunların tamamı e, bugün vatandaşlarımızın huzur içerisinde yeni yıla girebilmeleri için gerekli çalışmaları yapmak. Ben tekrar yeni yılın hayırlar getirmesini, memleketimize, milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Suriye'deki durumu biliyorsunuz. Suriye'de bir e, yeni gelişmeler oldu. E, Esad ülkeyi terk etti ve e, muhalifler iktidarı e, tekrar ele geçirdiler. E, bununla birlikte de ilimizde bulunan, ülkemizde bulunan göçmenler de tekrar kendi ülkelerine gönüllü ve onurlu bir geri dönüş e, yapmak için hazırlık yapıyorlar. E, elbette ki yeni olan bir gelişme, bu gelişmeden dolayı da e, buradaki e, geçici ikametle bulunan e, bu Suriyeli e, misafirlerimiz önce bir oradaki durumu anlamaya çalışıyorlar haklı olarak. Dolayısıyla önümüzdeki yıl içerisinde Sayın Bakanımızın da ifade ettiği üzere her aileden bir kişiye e, Suriye'ye gidip tekrar üç sefer e, dönme izni verilecek. Bunun sebebi şu, oradaki ortamı hazır hale getirsin, insanlar döndüğünde hazır bir ortama dönebilsin düşüncesiyle. Bizim ilimizden de e, gönüllü ve onurlu geri dönüş yapmak isteyen e, Suriyeli misafirlerimiz var. Bunlara göç idaremiz tarafından takipleri yapılıyor. Bir kısmı gönüllü geri dönüş izni alarak ülkelerine gidiyorlar. Bir kısmı da e, yol izin belgesi alarak e, sınır illerine gidiyorlar. Oradan e, gönüllü geri dönüş e, yapıyorlar. Şu anki rakamları zaten bakanlık yıllık olarak, e, aylık olarak şeyler açıklıyor. Ülke genelindeki geri, e, geri dönüşleri açıklıyor. E, ben kendi şahsi kanaatimi söylüyorum. Biraz e, yaz ve okullar bittikten sonraki dönemde bu süreç daha da hızlanacaktır diye düşünüyorum. Çünkü şu anda e, Suriyeli misafirlerin çocuklarının da eğitimleri devam ediyor. Okula gidiyorlar. Ve oradaki şartların uygun hale getirilmesi açısından da e, erkekler önce gidiyor ve oradaki ortamı uygun hale getirdikten sonra buradan eş ve çocuklarını da alıp gideceklerini e, düşünüyorum. Bununla ilgili çalışmaları da gerek emniyetimiz, jandarmamız, gerekse göç idaremiz e, yapıyorlar. İnşallah onlar da kendi memleketlerine huzur içerisinde iki bin beş yirmi yılı, yirmi beş yıl içerisinde dönerler ve kendi memleketlerinde yaşamaya devam ederler. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Varsa sorular onları alıp cevaplandırırız.